Bu havada Ahsen bizi getirdiği yer. Hadi bakalım. Gidelim. Bakalım Ahsen nerede, ne yapıyor? Aman, Ahsen bizden önce gelmiş. Ne yapıyorsun Ahsen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nereye bindin? Kız yerinde durmuyorsun. Yerinde dur. Ay. Nefes nefese bıraktı beni. Ne güzel salıncak. Wow. Ama burası ıslanmış. Yağmur yağmış buraya. Her yer ıslak mı?
Evet.
Ne yapacağız? Kuruyunca gelelim.
Ha?
Kuruyunca gelelim o zaman, olur mu? Haydi hoşça kal. Bye bye.
Bye bye. Anne burada koyayım.
Haydi gidiyorduk hani.
Hayır.
Hava da soğudu kızım, bak yağmur yağacak gibi görünüyor. Haydi biz gidiyoruz. Gidelim mi?
Evet. Mama, bardak mısın? Bardak
Hadi in bakalım.
Şöyle gel.
Kızım ıslak o, oturamazsın. Hadi başka zaman geliriz, olur mu? <gasps> Üstün başın ıslandı.
Anne salla.
İnanmıyorum.
Salla anne.
Anne salla. Hadi sallayayım seni. Hadi gönlün olsun birazcık.
Ama tutuyorum.
Tut bakalım. Aman.
Anne tut. Annem.
İnecek misin?
Evet.
Ay sen korktu. İnanamıyorum.
Onu istiyorum.
Bak o daha çok ıslak ama. <gasps> Aman, ıslak yere oturduğun için bak ne oldu. Hastalanacağız. Hastalanmamak için eve gidelim. Ne?
Anne.
Ne?
Sala. Tutuyoruz.
Emredersiniz. Sallayalım. <laughs>
Anne, sallıyorum.
Evet, sallıyorum. Tuttum. Hadi in.
Ne?
İn.
Anne.
Hadi gidiyoruz. Bakalım burada neler var başka. Ahsen, sen burada oynaya dur, biz gidelim, olur mu? Daha hoşça kal Ahsen. Bay bay. Ne güzel bir parkımız olmuş. Burada oturma yerlerimiz de olmuş. Ne var? <laughs> Efendim? Ben üşüdüm ama gidiyorum. Ay, hava uçuracak bizi. Hiç kimse de yok buralarda. Gitsek iyi olacak. Hadi bakalım. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Olmuyor.
Bye bye.